Şu an şeye, dershane. Yanında göstereyim böyle. Şöyle tam göstermiyorum. Böyle yüzüm gözüküyor, bir şeyler gözüküyor falan. Ban yerim man yerim bir şey olur diye işte. <clears throat> Evet, nasılsınız bakalım. Evet. Ya geç kalmışım arkadaşlar, o yüzden. <laughs> Oğlum yerler de çok kirli ya. Çok şey var. Çöp var. Evet, ilerliyoruz. Var hızlı olak. Oluyor. Şöyle. Hadi bakalım. Karşıdan karşıya geçerken kamera kapatacağım, birisi gözükür, yüzük falan gözükür. Yani o yüzden hadi bakalım. Tam araba durmuşken ben geçeyim. Bismillah, koş koş koş. Ha. Yukarı çıkıyoruz. Evet. Yukarı. Ekran mı bulanık ya? Evet. Kimse yok. Neden kimse yok? Evet. 4 kişi. Geçecek. Evet. Dershaneye yürüyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü geç kalmış. Geç kalmışım evet. Bayağı bir hem de. Yok lan, bayağı bir değil. Bir 15 dakika geç kalmışım. 15 dakika sonra başlayacak. Selamünaleyküm, aleykümselam baba pro. Nerede? İstanbulluyum. Yani ülke olarak şey diyoruz. Tokatlıyım aslında. Yok lan, Kahramanmaraş ne Tokat. 12 kişi. Adana. İyi. Aleykümselam. Emirhan aleykümselam, hoş geldin. Merhaba. Elanur aleykümselam. Tokatlıyım. Şu an İstanbul'da yaşıyorum ben ama. <clears throat> Az kaldı yola. Zaten biraz yakın ya. Sakın evime baskın atmayın ha. Abi bana... Abi sana bir şey diyeyim. Diyebilirsin. Hadi bakalım. <clears throat> Yorulmuş gibisin. Evet, acele ettim bu kadar. Zaten 57 kişi var şu an. Belki erken gidersem arkadaşım da oradadır belki. Nereye gidiyorsun? <laughs> Dershane. Geç kalmışım. Yani az kaldı şeylere, sınavlara. Evet. Geçiyorum. Tamam. Yokuştan çıkmak bayağı bir zor arkadaşlar. Ya bu yokuş biraz farklı bir şey. Evet, geçe karşıya. Şu kapat. Hadi bakalım hadi. Ben çok korkusarken kalp krizi geçiriyorum. Ya bazen ben de yapıyorum ama birkaç dakika sonra duruyor zaten. İstanbul'da yaşıyorum. Tokatlıyım. Oh. Niye herkes nerelisin diyor ya. Ben bu saatte nereye? Dershaneye gidiyorum. Nereye olacak? Çay içmeye gitmiyoruz yani. <laughs> Öf, keşke çay içmeye gitseydim. Bu daha kötü bir şey ya. Of, bu saatte dershaneye gitmek evet tabii ama. Yani gökyüzü de bayağı şey ya. O kadar kapalı değil. <clears throat> Arabaların etrafından dolaşıyoruz abi. <clears throat> Evet, az kaldı arkadaşlar. Biraz sonra kapatacağım. Ben sabahçıyım abi. Ben de sabahçıyım. Ben de sabahçıyım arkadaşlar. Şu an burası tehlikeli haberiniz olsun.
Bu açıklama
Evet, geçiyoruz. Aleykümselam Velet, hoş geldin. <clears throat> Neredesin? İstanbul'dayım. Az kaldı zaten. Ya varacağım yola saat kaç? Saat 17.53, tamam. Daha var. Astri gutti, astri gutti, astri gutti mi ben? <clears throat> Yolda arkadaşımı görür müyüm lan acaba? Ben 7'de uyanıyorum. Evet, ben de 7'de uyanıyorum. Asya. Evet. <clears throat> 5 dakikada yetiştim lan. Ama daha var lan. Nasıl oluyor bir dakika ya? Dur şimdi atma kanka. Zaten şimdi bakalım. Dershaneye geldim bile. Geldim arkadaşlar, ben kapatıyorum o zaman. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Belki başka bir gün eve dönüşte yine açarım. Neyse, bay bay. Bay bay.